Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde işaret isimleri adını verdiğimiz ismi işaretleri ele alacağız. Bu derste yakın için kullanılan isim işaretleri göreceğiz. İşaret isimleri Arapçada ismül işara, çoğulu esmaül işara. Ya ismi işaret deriz veya işaret ismi deriz. Bunlar yakın için kullanılanlar ve uzak için kullanılanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Yakınımızda bulunan kişilere, nesnelere, varlıklara veya kavramlara işaret etmek için kullandıklarımız vardır. Bir de uzak için kullandıklarımız vardır. Tabii ki biliyorsunuz Arapçada bir ismin müzekkeri, müennesi, müfredi, tesniyesi, çoğulu bulunduğu için işaret isimlerinde aynı şekilde müfredi, tesniyesi, cemisi, müzekkeri, müennesi de bulunmaktadır. İlk isim işaretimiz yakın için kullanılan ve müzekkerlerde kullanılan hâzâ ismi işaretidir. Bakın bunun telaffuzu hâzâ. Bunda hareke olmadığı zaman arkadaşlar bu şekilde yazılır. Yani bakın hezâ diye okumayacağız. Ve üzerinde de şu uzatma, inceltme işareti harekesi olması lazım. Hâzâ. Yani heza yanlış. Aslı bunun hâzâ'dir. Ama bu uzatan h'yi çok kullanımdan dolayı birleştirmişler ve üzerine bir inceltme harekesi koymuşlar. Aslında hareke olmadığı zaman da bu şekilde yazılır. Bakın şu hareke olmadığı zaman da üstteki gibi yani yazılır ve oraya elif yazmayız. Yani hâzâ diye okuyacağız. Bazen bunu şöyle görebilirsiniz. Bu sizi şaşırtmasın. Bakın çünkü bilgisayar programlarında şöyle yazarlarsa aslında doğru bir yazım değildir. Bunu heze diye okuruz biz. Normalde ne olması lazım? Şu harekeyi koymaları lazım. Şurayı inceltme. Heze. Bilgisayar programlarında normal harekelerin yerinde bu hareke bulunmuyor. Özellikle onu simgelerden bulmak lazım. Özel uğraşı gerektiriyor. Onun için yani böyle görseniz bile siz bunu heze okuyun arkadaşlar. Yani bu kelimede hareke olsun olmasın bu hâzâ, hâzâ bu müzekker için kullanılır. Müennesi ise hâzihi, hâzihi nasıl yazılıyor? Hâzihi. Bakın hiç hareke olmazsa bu şekilde. Bunun fotoğrafını iyi çekmek lazım. Hâzihi, hâzihi, hazihi demeyeceğiz. Müzekkerinde de haz demeyeceğiz. Bizim böyle yazdığımıza bakmayın. Çünkü Türkçe'de biz bu harfi uzatabilmek için mecburen E'nin üzerine uzatma yazsak bir tuhaf olacak. H diye. Onun için ha da değil, H de değil. İkisinin arasında hâzâ, hâzihi. Peltek Z, peltek olduğu için de hâzâ, hâzihi. Sondaki H'yi de uzatıyoruz arkadaşlar. Bakın hâzihi.
Yani her ne kadar böyle hareketlense de hâzihi, hâzihi. Evet, şimdi sağda verilen isimlere işaret ederken hangi yakın ismi işareti kullanırsınız diye soruyoruz. Evet, kendimiz cevaplayacağız. Şimdi İngilizce'de biz sadece yakın için this, bu, this, this is a book diyoruz mesela. Bu kolay, İngilizce hep this diyoruz. Müzekkerlik, müenneslik olmadığı için İngilizce'de, yani erillik, dişillik. Ama Arapçada işaret ettiğimiz şey müzekker mi değil mi düşünmek zorundayız. Hâzâ mi diyeceğiz, hâzihi mi diyeceğiz? Önce onun müzekker olup olmadığını düşünmemiz lazım. İşte burada kalemin müzekker olduğunu bildiğimiz için biz burada neyi kullanacağız? Hâzâ diyeceğiz. İleride cümlelerde kullanacağız bunu sonraki derslerde. Önce bu derste amacımız bu isim işaretleri öğretmek. Hâzâ mi, hâzihi mi? Önce bu ikisini öğreteceğiz. Sonra tesniyesini, sonra çoğullarını. Hâzâ, hâzihi. Hem telaffuzunu öğrenelim hem de alışkanlık kazanalım. Müderris, öğretmen. Bu erkek olduğu için hâzâ, bu, hâzâ. Hâzâ de bu, hâzihi de bu. Farkı ne? Biri müzekkerde, biri müenneste kullanılıyor. Cümle. Hâzihi, hâzihi. Müennes. Sayyad, sayyad, avcı. Hâzâ. İleride isim cümlelerini geçtiğimiz zaman bu derslerden sonra hâzâ sayyad, bu bir avcıdır diye kullanacağız. Gassale, çamaşır makinesi. Hâzihi, müennes olduğu için nasıl anladık müennes olduğunu? Bir ismin sonunda yuvarlak T varsa birleşen bir kelimesi böyle, birleşmeyense böyle yazılıyordu. Bunlar genelde müenneslik alametiydi. Meryem, kadın olduğu için Meryem ismi. Hâzihi, hâzihi. Hutta, bir plan. Hâzihi, müennestir bu plan. Hutta. Şunu hatırlatalım. Arapçada bir ismin müzekkeri ve müennesi gelir mi? Eğer sıfat manalı bir kelime ise, hatırlayın daha önce görmüştük. Sıfat anlamlı bir kelime. Sıfat anlamlı, yani mesela büyük, küçük, uzun, kısa. Bunların hem müzekkeri hem müennesi. İnsanlarda da öyle. Mesela doktor, mühendis, evet, hayvanlarda da öyle genelde. Bunun dışındakilerde nesne ve kavramlarda bunlar ya müzekkerdir ya müennestir. Muhammed, hâzâ, hâzâ müzekker, bunu kullanacağız. Hâzâ Muhammed diyeceğiz. Evet, reis, başkan. Hâzâ, bu müzekker. Raise olsaydı, bu müennes olsaydı hâzihi diyecektik. Asir, meyve suyu. Hâzâ, müzekker. Hâzâ. Tavile, masa. Uzun değil arkadaşlar. Uzun olması için tavil olması lazım. Genelde öğrenci bunu karıştırıyor. Tavilün. Tavil uzun. Tavile masa. Hâzihi, hâzihi. Tabbah aşçı. Erkek olduğu için hâzâ kullanacağız. Hâzâ müzekker. Hâzihi müennes. İkisi de bu demek. Amil işçi. Hâzâ müzekker. Kadın olsaydı amile. Sonunda T olurdu. Süal soru. Hâzâ müzekker. İşte bu nesne, kavram. Bunlar ya müzekker ya bu müzekkerdir.
Şakka veya şukka apartman dairesi. Hâzihi. Hâzihi. Hicab başörtüsü müzekker olduğu için hâzâ. Kahve. Kahve müennes olduğu için hâzihi diyeceğiz. Bakın kahveyi böyle yazmayacaksınız arkadaşlar. Kahve. Çünkü sonunda yuvarlak T olanları durduğumuz zaman bu şekilde duruyoruz. Kahve. Bunu alışkanlık haline getirelim lütfen. Bu yanlış, kahve. Masna, fabrika. Hâzâ. Masna, fabrika. Hâzâ. Müellife, bayan yazar, kadın yazar. Müellife, hâzihi. Sene. Evet, sene müennestir. Hâzihi, bu. Sene derken siz seneyi böyle yazarsanız yanlış olur. Sonunda T var çünkü. Senetün diye durmayalım. Sene. Bintal, pantolon. Hâzâ, müzekker. Bakara, inek, bir inek. Hâzihi, hâzihi, müennes. Mektebe, iki manası var. Biri kütüphane, diğeri kırtasiye, kitapçı dükkanı. Hâzihi, hâzihi. Masa değil bu, ofis büro değil. Masa ofis büro olması için mektep olması lazım. Hatırlayalım. Mektebün, mektep. Fatıma, Fatma kadın ismi olduğu için hâzihi, hâzihi. Sahafi, gazeteci. Gazeteci müzekker olduğu için hâzâ. Camia, üniversite. Hâzihi, hâzihi. Veled, çocuk müzekker olduğu için hâzâ. Hâzâ bu, hâzihi de bu. Hâzâ bu. Rihle, yolculuk, seyahat. Hâzihi müennes bu. Rihlün olur mu? Olmaz. Çünkü sıfat değil bu. Bir insan değil, hayvan değil. Sadik, arkadaş. Hâzâ. Hâzâ. Bunun müennesi olsaydı, sadika olsaydı hâzihi diyecekti. Bu. Hâzâ bu. Hâzihi de bu. İkisi de müfred için, hâzâ müzekker için, hâzihi müennes için. Gurfe, oda. Hâzihi, oda müennes olduğu için hâzihi diyeceğiz. Taira, uçak. Taira. Hâzihi. Hâzihi. Tair dersek ne olur? Kuş. O zaman hâzâ diyecektik. Evet, tair kuş, taira uçak. Sadika, kız arkadaş. Müennes olduğu için hâzihi kullanacağız. Hâzihi bu. Hâzihi bu. Şimdi gelelim tesniyelerine, bunların ikililerine. Evet. Şimdi arkadaşlar hâzâni bu ikisi demek. Bakın hâzâni böyle yazılacak. Hâzâni. Hâzâni. Bu ikisi müzekkerde kullanılıyor. Hazani demeyeceğiz. Hezâni demeyeceğiz. Hareketsiz gördüğünüz zaman bu hareketsiz böyledir bakın. Hiç hareket esas Arapça geçtiğim zaman hiç hareket olmayacak. Bunun fotoğrafını iyi çekeceğiz. Hâzâni. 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 Evet. Bakın müennesi için kullanılan bu ikisi nedir? Farklı bakın.
Oraya elif koyduk. Hâtâni. Niye böyle? Bu şekilde Araplar uygun görmüşler. Bazı şeylerle karışmasın diye. Yani hâzendek gibi böyle yazarsanız, hocam ben şöyle yazsam hâtâni yanlış olur mu? Yanlış olur. Bu yanlış olur. Yani hâzâni de uzatma yapmıyoruz bakın. Yani elif yazmıyoruz. Hâzâni ama hâtâni de elif yazıyoruz. Dedik ki size bu he aslında burada iki kelime var. Bir he ayrı, tani ayrı. Ama buna ikisi birleştirilmiş. İleriki Arapçada bunları arasındaki farkı söyleriz. Demek ki müzekkerde hâzâni, müenneste hâtâni. Bu tesniye ikil. Arapçada tesniye var biliyorsunuz. Diğer dillerde yok. Evet, şimdi kamis ve hizâ, gömlek ve ayakkabı, hâzâni müzekker. Bunların biri müzekker, biri müennes olsa da müzekkerlik Arapçada baskın olduğu için hâzâni kullanacağız. Evet, ikisi de müennesse hâtâni kullanacağız. Tekrar diyorum. Bunlardan biri müzekker, biri müennesse hâzâni olacak. Bu ikisi. Hâzâni. Hafileten, iki otobüs. Hâtâni. Hafileten, hâtâni. Mühendisen, iki erkek mühendis. Hâzâni. Şurfeten, iki balkon. Müennestir bu. Şurfeten. Çünkü bakın müfredini hatırlayalım. Müfredi bu. Şurfetün. Şurfe. Evet. O zaman şurfeten hâtâni olacak. Şevke ve mil'aka. Şevketün ve mil'aka. Çatal ve kaşık. Şevketün çatal, mil'aka kaşık. İkisi de müennes. Hâtâni. Yani bu ikisi. Beleden iki ülke. Beleden. Hâzâni. Evet, müzekkerdir beled. Hâzâni. Beytün ve finâun. Ev ve avlu. Beyt ev, fina. Müzekkerdir bunlar. Hâzâni diyeceğiz. Bakın beytün sonundaki bu T müenneslik alamet değildir. Müenneslik alameti yuvarlak T'dir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama bintün kelimesi kendisi zaten kız olduğu için manası o müennestir. Onun müennes olması bu T'den kaynaklanmıyor. Manasından kaynaklanıyor. Mümessileten, iki oyuncu, kadın oyuncu. Bunun müfredi mümessiletin olduğu için hâtâni, hâtâni diyeceğiz. Evet. Hubzun ve cübn. Ekmek ve peynir. Hubz ekmek, cübün peynir. Hâzâni bu ikisi. Hâzâni bu ikisi müzekker. Decaceten iki tavuk. Hâtâni. Bunun müfredi decace. Bakın decace. Sonunda T müenneslik alameti var. Decaceten. Hâtâni bu ikisi. Sadik ve aduv. Sadik dost ve aduvun düşman. İkisi de müzekker. O zaman hâzâni bu ikisi. Hâzâni bu ikisi. İrhabiyen iki terörist. Bunlar müzekker. Hâzâni. Hâzâni.
Zeynep ve Ali, biri müzekker, biri müennes. Zeynep müennes ve Ali müzekker. O zaman hâzâni, müzekkerlik hep baskındır. Arkadaşlar bakın 3 kişi olsa, daha önce zamirlerde de görmüştük bunu. Mesela Muhammedün ve Aliyyün ve Aişe olsa, bunlar için daha önce zamirler görmüştük. Hüm zamirini kullanacağız. Onlar. Yine ikisi kadın olsun. Bakın Aişe ve işte Fatıma ve Ali olsa, bakın yani ikisi kadın birisi erkek olsa yine hümdür. Yani bunu işaret isimlerinde çoğullar geçtiği zaman böyle yapacağız. Yani bir tane erkek bile olsa, yüzlerce kadın olsa hep o çoğul müzekker sigası söylenir. İster fiil olsun bu, ister isim cümlesinde kullanalım. Müzekkerlik dominanttır, baskındır. Bunu gramerde asla unutmayalım. Tayyaran, iki pilot. Erkektir bunlar. Hâzâni bu ikisi. Hâzâni bu ikisi. Mekke vel Medine. Mekke'de bakın el takısı yok ama Medine'de var. Daha önce demiştik, ülke ve şehir isimlerinin başına el takısının gelmesi tamamen ezberdir. Dolayısıyla öyle ezberlememiz lazım. Kafamıza göre bir ülkeye, bir şehre başına el takısı koyamayız. Bunlar müennes olduğu için hâtâni bu ikisi, hâtâni bu ikisi. Asımeten iki başkent, hâtâni. Çünkü asime müennestir. Asime. Hâtâni bu ikisi. Şimdi geldik çoğullara. Arkadaşlar bunlar Arapçada müzekkerde de müenneste de ortaktır. Yalnız yazılışı biraz zordur. Çünkü neresini uzatacağız. Bakın he böyle. Buradaki hemzedir arkadaşlar. Bakın bu ortadaki hemzedir. Haulâi. Haulâi. Ve sondaki hep kesadır. Haulâi. Bu işaret isimleri tesniyeleri hariç müfret ve çoğulları mebnidir. Tesniyeleri bu az önce geçti. Hâzâni, hâtâni. Cümle içinde bu. Aynı tesniyeler merfuluk alamet nasıl elifse o hâzâni, hâtâni olacak. Mansup ve mecrur alametinde onlar hâzeyni, hâteyni olacak. Ama müfretleri ve çoğulları mebnidir. Haulâi. Bu hep haulâi olacak bakın. Son hep haulâi. Müpteda da olsa haulâi, fail de olsa haulâi, mef'ul de olsa haulâi, başına harfi cer de koysanız haulâi bunlar. Yani bunu okurken haulâi demeyelim. Bakın buraya hemzeyi yazacağız vav'un üzerine. Bu hemzedir. Daha önce yazı derslerinde ben anlatmıştım. Hemzenin yazılışları vardı. Hemze vav üzerinde de yazılır demiştik. Hemze böyle de yazılırdı. Hemze diş üzerine de yazılırdı. Bunlar hep hemze çeşitleriydi. Böyle tek başına da yazılırdı. Zaman içinde öğreneceğiz bunları. Bunu ha ülâi demeyeceğiz bakın. Ha ülâi değil. Ha ülâi. Ha ülâi. Bunlar.
Aynısı müenneste de geçerli bakın. Yani bunlar ortak arkadaşlar. Müfretleri farklı. Haza, hazihi müzekkerde müennes değişiyor. Tesniyeleri farklı. Hazani, hatani Allah'tan çoğulları farklı değil. Çoğulları ortak. Yani kadınlara işaret ederken de bunlar diyeceksek haulâi diyeceğiz. Erkeklere işaret ederken de haulâi diyeceğiz. Şühedâ bu şehidin çoğulu arkadaşlar. Şehit. Şehit. Erkek. Erkek olsa çoğul önemli değil. Haulâi. Yani hocam madem öyle niye bunu kırmızı yaptınız? Yani ikisi de aynı. Müzekkerde işte bunu kullanıyoruz. Müenneste bunu kullanıyoruz diyebilmek için fark etmez. Yani tek de yazabilirdik biz bunu. Haulâi. Önemli değil. Yani ister kadının çoğul, kadınların çoğulu olsun, ister erkeklerin. Haulâi. Bunlar. Haulâi. Talibat. Haulâi. Kız öğrenciler. Erkek öğrenciler olsaydı da yine haulâi diyecekti. Tullab olsaydı da haulâi. Yalnız farkındaysanız bunlar hep akılların çoğulu. Akılsızların çoğulu onları ayrı göreceğiz. Hep Arapçada akılsızların, yani insan dışındaki varlıkların çoğuluna biz akılsız çoğul diyorduk. Onların yeri ayrıydı. Çünkü onlar hep müfret müennes, müfret müennes hükmünde olduğu için o şekilde kullanacağız. Onun için ayrı bir ders ayırdık, biz tahsis ettik. Şu anda gördüğümüz çoğulların hepsi insan. Ya kadın bunlar ya erkek. Karasine, korsan, bunun müfredi korsanun, korsandı Türkçesi korsan, Arapçası korsan, karasine. Haulâi bunlar, haulâi bunlar. Erkek bunlar, erkek tabii ki. Buradaki T müenneslik T'si değil. Ali ve Nebi ve Veli. Haulâi bunlar, haulâi bunlar. Müellifat, kadın yazarlar. Haulâi bunlar, haulâi bunlar. İkisi de aynı arkadaşlar. Kırmızı olması şaşırtmasın. Yani ben haulâi'yi kullandım. Erkeklerde haulâi'yi kullandım. Yani her şey ikisi de aynı, fark etmez. Müellife bunun müfredi. Müellifün olsaydı yine haulâi'ydi. Bunlar. Müherricün, palyaço, müherricün, müfredi müherric. Haulâi, haulâi. Meridat, kadın hastalar. Haulâi, haulâi. Evet. Eşrar, şerrunun çoğulu, şerrun kötü kimse demek. Eşrar, kötü kimseler. Eşrar, haulâi bunlar. Kötülük değil. Kötülük aynen şerrun çoğulu şurur. Kötülükler, o isim. Bu sıfat kötü insanlar manasında. Şurur, haulâi diyemeyiz. Onu göreceğiz akılsız çoğullarında. Hazihi diyeceğiz onda. Sonra göreceğiz. Ayrı bir ders tahsis ettik. Kötü insanlar. Şerrun, eşrar, haulâi.
Ebrar, bunun müfredi berrun. Berrun doğru sözlü demek. Anne babasına itaat eden kimse demek. Berrun ebrar. Haulâi bunlar. Haulâi. Nisa imraetün kelimesinin çoğuludur. İmraetün kadın. Çoğulu nisa. Bir tane daha çoğulu vardı. Nisvetün. Nisvetün. Bakın. Nisaün nisve. Bir tane daha var. Nisven diye çok kullanılmıyor bu. Nisven diye. Nisa. Nisa diye. Nisa diye uzatmıyorum. Bakın burada y yok. Nisa. Nisa. Haulâi bunlar. Riyadiyat. Sporcu kadınlar bunlar. Haulâi bunlar. Riyadiyetün riyadiyat. Haulâi bunlar. Halime ve Nebile ve Said. İki tane kadın var, bir erkek var. Haulâi zaten bu ortak. Haulâi bunlar. Haulâi. Zamir olsaydı onlar hüm zamirini kullanacak. Hatırlayın. Hüm onlar. İki kadın bir erkek olsa bile hümdür bunlar. Şimdi alıştırmalara gelelim. Verilen isim ya da isim gruplarına uygun olan isim işaretleri tablodan saptayınız. Evet. Hayriye ve Nuriye iki kadın ismi. Hatani. Evet arkadaşlar bu. Hatani. Bu ikisi. Hatani. Hazani diyemeyiz. Çünkü o erkeklerde kullanılır. Bunların biri erkek, biri kadın olsa yine hazani diyebilirdik. Bu ikisi. Hatani. Ehibbe, Habibin çoğulu. Habib, sevgili demek erkek. Habibe, Habibetin sonunda T var. Evet, yani mesela bir anne oğluna da Habibi diyor. Sevgili oğlum. Ehibbe. O zaman haulâi. Yani haulâi. Bunlar. Haulâi bunlar. Cübbe müennestir. Hâzihi. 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 Hâzihi cübbe diye ileride cümle kuracağız. Hüseyin erkek olduğu için hâzâ. Hâzâ. İleride hâzâ Hüseyin. Bu Hüseyin diyeceğiz. Cevzetani iki ceviz tanesi. Cevze. Bakın bir ceviz tanesi. Cevze. Ceviz dersek arkadaşlar o tane değil. Ceviz cinsi. Ceviz. Fındık değil. Badem değil. Ceviz. Ama cevze bir ceviz. Cevzeten hatani. Bu ikisi. Hatani. Müennes. Semih ve Meli iki erkek ismi. Hâzâni. Bu ikisi. Hâzâni. Bu ikisi. Mütetavviat gönüllüler. Kadınlar için kullanılmış. Çoğul ortaktı. Haulâi. Mütetavvi'un olsa bile haulâi. Haulâi bunlar. Haulâi. Medine. Evet, iki manası. Bir şehir de olabilir bu. Borçlu bir kadın da olabilir. Fark etmez. Medine. Hâzihi. Bu müennes. Hâzihi. Evet. Müttefikan. iki müttefik. Müzekkerdir bu. Müttefik. Hâzâni. Bu ikisi. Hâzâni. Bunu kullanacağız. Basriyyün. Basralılar çoğuldur bu. Basralılar. Haulâi. Bunlar. Haulâi. Bunlar. Kamusen. İki sözlük. Ani.
Bakın tesniyenin ekiydi bu. Müzekkerdir. Hâzâni. Bu ikisi. Hâzâni. Müfredi bunun kamus. Ferâine. Firavun'un çoğulu. Firavun. Mısır'daki yöneticilere deniyordu eskiden. Firavunu, feraine, firavunlar. O zaman haulâi. Bunlar, haulâi. Hüseyin ve Nebile ve Selime. Üç tane isim var. Haulâi. Bunlar. Yani biri erkek, bakın ikisi kadın, yine haulâi. Bunlar. Haulâi. Aceleten, iki tekerlek, iki acele, tekerlek, acele, arabaların tekerleği için kullanılır. Aceleten, haten, müennes çünkü bunun müfredi ne? Acele. Bakın bu acele. Hatani, bu ikisi. Hatani. Hayyeten, iki yılan, müennestir. Hatani. Çünkü bunun müfredi hayye. Bakın bu müennes yaparken, bu teyine tesniye yaparken bu teyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Açıyoruz. Medrasetün nasıldı bakın? Medrasetün, bunu ne yapıyorduk? T'sini tesniye yaparken açıyorduk. Medrasetani. İlk derslerde gördük bunu. Hatani, bu ikisi. Himar, eşek, müzekkerdir. Hâzâ, hâzâ. Mesela hâzâ himar, bu bir eşektir. Böyle kullanacağız. Muhaccebat, başörtülü kadınlar. Haulâi, haulâi bunlar müennestir bu. Muhaccebetünün çoğulu muhaccebat. Haulâ, haulâi. Cündiyen, iki asker. Hâzâni, hâzâni. Ahfad, hafid, torunun çoğuldur bu. Hafidün, ahfad da var. Hafedetün de var. İki tane çoğul var. İkisi de cemi teksir, cemi mükesser. Haulâi, bunlar. Haulâi. Sefine, gemi bu. Müennes bir gemi. Hâzihi, müennestir. Hâzihi, hâzihi. Meseleten, iki problem. Müennes, mesele müfredi. Türkçesi mesele, Arapçası mesele. Türkçe mi konuşuyoruz, Arapça mı? Arapça konuşuyorsak mesele diyeceğiz. Türkçe konuşuyorsak mesele. Evet. Hatani müennes. Bu ikisi. Hatani. Amud direkt müfrettir bu. Hâzâ bu bir amud. İmad de direkt. İmadun. Ama amidun dekan demek. O da fakültelerin direği. Amid. Evet, onun için hâzâ. Hâzâ diyeceğiz. Amud müzekker bu. Harisen iki bekçi. Hâzâni müzekker olduğu için hâzâni seçeceğiz. Selle sepet müennestir bu. Hâzihi. Bunu müzekker yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü sıfat değil bu. Bu sıfatların insanlar, hayvanların dışındaki varlıklar ya müzekkerdir ya müennestir.
Mütehassısat, mütehassısat çoğuldur bu. Haulâi bunlar uzmanlar, mütehassıs kimseler, uzmanlar. Bazı arkadaşlar soruyorlar, biz çoğuldan tesniye yapabilir miyiz diye. Hem tesniyeler hem çoğullar müfretten yapılır arkadaşlar. Hem tesniyeler hem çoğullar müfret isimden yapılır. Mu'cemen iki sözlük. Bu ikisi diyeceğiz. Hâzâni bu ikisi sözlüktür. Hâzâni mu'cem bunun müfredi. Mu'cem. Evet. Mu'cem. Mizalle şemsiye müennes olduğu için hâzihi, hâzihi diyeceğiz. Bu. Hâzihi bu. Gâbeten iki orman. Bunun müfredi gâbe. Gâbe. Ne diyeceğiz? Hâtâni gâbeten. Hâtâni bu ikisi. Hâtâni bu ikisi. Kufiyyün. Küfeller çoğuldur bu. Haulâi ister müzekker olsun ister müennes olsun. Haulâi olurdu ama bu müzekker, cem müzekker çoğuldur bu. Haulâi bunlar. Haulâi bunlar. Camiiyyat üniversiteli bayanlar bunlar, kadınlar. Haulâi bunlar. Haulâi bunlar. Bıttihaten iki karpuz. Karpuz bıttihatun bir karpuz bakın. Bıttihatun bir karpuzsa böyle. Ama elma değil, armut değil, şeftali değil. Karpuz cinsini söylüyorsanız sadece cins olarak bıttih, bıttih. Bıttihaten hatani bu ikisi karpuzdur. Nemle karınca, bir karınca bu. Hazihi nemle. Bakın bu nemlün dersek karınca cinsi veya karıncalar olur. Yani nemle bir karınca. Hazihi nemle. Evet, şimdi dersimiz bitti. Tekrar bu gördüğümüz yakın için kullanılan ismi işaretleri veya işaret isimlerini görelim. Hâzâ budu müzekker için kullanılır. Yakınımızda bir müzekker, insan, hayvan, bir nesne varsa mesela kapı bâbün. Ben kapıyı işaret ederken bu bir kapıdır diyeceğim. Ne yapacağım? Hâzâ. Düşünmem lazım. Kapı müzekker mi değil mi diye ona göre hâzâ diyeceğim. Bu ikisi derken işte iki erkek kişiye veya iki nesneye işaret ediyorsam hâzâni bu ikisi diyeceğim. Çoğul varsa karşımda ama insan olmak şartıyla, yani insanların kadın olabilir, erkek olabilir, ortaktı bu. Haulâi, haulâi diyeceğim. Müennes bir insan varsa, mesela kadın doktor, kadın mühendis veya işte pencereye işaret edeceksem nafizetün pencere müennestir. Bir resme işaret edeceksem suratün ne diyeceğiz? Hazihi bu. Yani bu İngilizce'deki gibi kolay değil. Yani İngilizce'de direkt this diyorsun. This is a book, this is a pencil deyip geçiyorlar İngilizce bilenler. Ne kadar kolay. Ama Arapçada biz düşünmek zorundayız. Haza mi diyeceğim, hazihi mi diyeceğim. Sonra tesniyesi var. İngilizce'de tesniye yok. Sadece çoğul var. Yani müzekkeri, müennesi ortak. Onun için Arapçada müzekkerlik, müenneslik, işte tesniyelik, çoğulluk zihnimizde bir ne oluşturuyor? Zorluk oluşturuyor. Evet.
Hâzihi müennes için kullanıyor. Bu hâzihi, hâtâni bu ikisi müennes için tesniye. Haulâi bunlar yine ortak, hem müzekkerde hem müenneste ortaktır. Lütfen bunların nasıl yazılacağına da dikkat edin. Yazın, yazarak öğrenin ve resimlerini iyi çekin. Hareke olsa da olmasa da bunları ezberlemekten vazgeçmeyin. İyi okuyun. Bakın tekrar ediyorum. Haze'yi böyle yazmayacaksınız. Bu heze, heze yanlış olur. Böyle yazanlar da o harekeyi bulamadıkları için bilgisayarın klavyesinde simgelerden ekleniyor çünkü. Hâzâ, bakın hâzâ böyle. Hâzihi de böyle. Hâzihi, bakın hâzihi. Sondaki h'yi de uzatacağız. Hâzihi. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.